İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda başlıyor.
Kıymetli kardeşlerim, bir dostumuzla paylaşmanın, bölüşmenin mutluluğu üzerine konuşurken bir cümle benim için yeniden anlam kazandı. Dostumuz dedi ki, hocam hep kullanırız ya verdikçe veriyor diye. Orada verdikçenin öznesi kim olabilir? Acaba o biz olabilir miyiz diye sordu. Ve düşündüm, dedim ki cümle tam şimdi anlamlı oldu. Gerçekten biz verdikçe Allah veriyor. Biz değer verdikçe Allah değer veriyor. Biz elimizdekini verdikçe Allah fazlasını veriyor. Biz önem verdikçe Allah bize, varlığa, bütün etrafımıza önem veriyor. O yüzden değerli dostlar, verdikçe veriyor cümlesini yeniden bu anlam üzerinden düşünmemiz gerekiyor. Biz verdikçe Allah veriyor. Allah'a emanet olun.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda sona erdi.